Sayın basın mensupları, bugüne kadar Manisa Büyükşehir Meclisi'nde her zaman onurlu bir davranış sergilemiş, herkese saygılı davranmışızdır. Ama e, Sayın Büyükşehir e, Belediye Başkanımız Cengiz Ergün bugünkü meclis toplantısında önce e, Bülent Mersinli arkadaşımıza sözünü kesmiş, ona söz vermemiş, arkasından da Cumhuriyet Halk Partisi grubunu bunlar diye hitap ederek e, aşağılamaya çalışmıştır. Bunun üzerine grubumuzda mensup belediye meclis üyeleri ile birlikte salonu terk ettik. Büyükşehir Belediye Başkanımız Ceng- Sayın Cengiz Ergün'ü bu hareketinden dolayı kınıyoruz.
Meclis toplantısında şöyle bir e, içkili ruhsat e, verilen alanla ilgili açıklama yaparlarken orayı bile çok fazla doğru söylemiyorlar. Bizim onlar hakkında doğru söylemediğimizi söylüyorlar ama cevap verirken hala doğruyu söylemiyorlar. Şunu gösterebilirim. Şurada bir bölü binlik planda şu yeşil alan diye işaretledikleri alan aslında bir bölü binlik planda spor alanı olarak geçiyor. Bize bu açıklamayı yaparken burayı yeşil alan diye işaretlemişler. Yani şuradan ölçü alıyorlar ruhsatla ilgili. Nereden nereye alırlarsa alsınlar oraya ruhsat verilmemesi lazım. Türkiye, Manisa'da en son ruhsat verilecek alan burasıdır. Manisa'da onlarca yer vardır. Onlarca müracaat vardır ilçe belediyelerine. AK Parti ve M H P oylarıyla reddedildi. Bu işletme halihazırda daha açılmadı. Bu aceleleri neden? Açılmayan bir yere ruhsat vermeye kalkıyor, kalkıyorlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Kaymakamlık ve emniyetten ki kaymakamlıktan gelen olumsuz, bu olumlu dönünce biz bu ruhsat işlemini vereceğiz dediler. Aynı şekilde güvenlik kolluk güçlerinden de gelen tavsiye yazısı olumsuzsa biz orada ruhsat değerlendirmesi yapmayacağız dediler. Şimdi bizim ricamız kaymakamlıktan gelen tavsiye görüşü olumsuz. Güvenlik güçlerinden gelen tavsiye yazısını da bizle paylaşsınlar, halkla paylaşsınlar. Eğer güvenlik güçleri, emniyet de olumlu demiş mi, dememiş mi? Eğer olumlu dememesine rağmen ki kaymakamlığın, mülki amirin verdiği olumsuz tavsiye görüşü var. Bu iki olumsuz görüşe rağmen ruhsat veriyorlarsa kendilerinin yalancı oldukları ortaya çıkacak. Bunu bekliyoruz. O olumsuz mu, olumlu mu, güvenlik güçlerinden gelen tavsiye görüşünü bizimle paylaşsınlar. Teşekkür ederim.
Toplumda liderlerin görevi birleştirici güç olmaktır. Aynı tespihin ipi gibi tanelerini bir arada tutmak, tuğlaların arasındaki harç gibi tuğlaları bir arada tutmak, çadırın orta direği olmaktır.
Kaldı ki biz tüm belediye başkanları olarak bize oy vermiş olsun, vermemiş olsun tüm kesimleri tüm kalbimizle kucaklamaya çalışıyoruz. Ancak ayrıştırıcı dil kullanmak, bir kısmı ötekileştirmek liderlerin en son yapacağı işlerden birisidir. Bu mecliste de söz verilmediği gibi arkadaşlarımıza biz her meclis toplantısında söz aldığımızda Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, Sayın Bürokratlar diye başlarız. Çünkü siyasetin dilinin sayınla başlaması gerektiğini biliriz. Biz de bu mecliste işte bunlar da burada oturuyor demesine ile beraber bunu kendimize hakaret olarak bildik, ayrıştırıcı dil olarak bildik. Bunu kınamak adına da salonu terk ettik. Bu da bizim en demokratik hakkımızdı. Ben tüm liderleri kucaklamaya, insanları birleştirmeye çağırıyorum. Bugünkü yapılan olayları da kınıyorum.
İl Başkanım, Belediye Başkanım, Büyükşehir Meclis Üyem, grup sözcümüz ve meclis üyelerimiz. Biliyorsunuz geçen haftadan beri gündemi maalesef hiç olmadık işlerle meşgul ediyoruz. Ancak bunun nedeni Cengiz Ergün'ün geçen hafta salı günü yapılan meclis toplantısında Fırat Yılmaz Çakıroğlu isminin Turgut'ta bir sokağa verilmesini acele etmesiydi. Biz de buna çok ciddi tepkiler gösterdik. Bu konunun veya siyasetin kan üzerinden yapılmamasını, bu ismin bir şova dönüştürülmemesini, eğer böyleyse, gerçek niyetleri böyleyse neden beş yıl Turgut'ta M H P iktidarında ismin konulmadığını, neden Cengiz Ergün'ün Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun cenazesine katılmadığını, katılmadıysa o gece nerede olduğunu açıklamasını istemiştik. Daha sonrasında içkili yer ruhsatıyla ilgili talepleri olmuştu Büyükşehir'de. Bizlere Yunus Emre Kaymakamlığı'ndan gelen yazı, biraz önce Büyükşehir Meclisi'nde de söyledim. Üçüncü ayda gelen yazıda yerin karşısında müftülük binası ve camisi, sağında Celal Bayar Üniversitesi Sosyal Bilimler Fakültesi olduğundan dolayı içkili yerler krokisine alınmasının uygun olmadığı şeklinde bir yazısı vardı. Biz de bu yazıya istinaden olumsuz oy kullandık. Fakat sonrasında karşılaştığımız manzara gerçekten içler acısıydı. Meclis toplantısından sonra Fırat Yılmaz Çakıroğlu'nun isminin bir sokağa verilmemesini benim dört dakikalık konuşmamdan çekilen bir cümleyle, yine Büyükşehir Meclis Üyemiz Bülent Mersin'in konuşmalarından cımbızla alınmış cümleler ile e, kamuoyuna sunuldu, servis yapıldı. E, biz burada çok ciddi bir art niyet olduğunu düşünüyoruz. Öncelikle içki ruhsatı ile ilgili A K P, M H P ve İYİ Parti'nin oylarıyla içki ruhsatı verilmiştir.
Milliyetçi, kendilerini milliyetçi muhafazakar addeden insanların tutumunu çıkarlar söz konusu olduğunda nerelere geldiğini hepimiz görüyoruz. Sonrasında da il başkanlığımızda Cengiz Ergün'le ilgili imarda kendisine bir rant sağladığı konusu vardı. Bu konuyu da biz bugün meclisimizde konuştuk. Kendileri geçen haftaki meclisle ilgili yaklaşık yarım saatlik bir sunum yaptılar. Ardından söz olarak sizlere biraz önce anlattığım konuları kendisinin yüzüne sordum. Ee, onun açıklaması şöyleydi. Binlik planlara Cumhuriyet Halk Partililer de imza attı şeklinde. Ama Meclis Çalışma Yönetmeliği'nin yedinci maddesinde belediye başkanları ve e, belediye başkanlarının birinci derecede yakınlarına ait oylamalar yapıldığında mecliste olmaması gerektiği kendisine uyarısında bulunduk. E, kendisinin bu konuda bilgilendirme yapmadığını Manisa kamuoyunun da e, vicdanına bıraktığımızı söyledik konuyu. E, sonra tabii bu konuşmalar olduktan sonra yine içkili yerlerle ilgili tavrımızı net bir şekilde ortaya koyduk. E, Fırat Yılmaz Çakıroğlu ismiyle ilgili bu toplumu bölmeye çalıştırdığını kendisinin yüzüne söyledik. E, sonrasında zannediyorum bir hazımsızlık oluştu. E, grup meclis üyemiz Sayın Bülent Mersin'in söz istediğinde önce söz vermedi. E, zannediyorum birilerinden örnek alıyor kendisi. E, o diktayı bize e, enjekte etmeye çalıştı. Sonrasında da e, yine tartışmalar sürünce bizlere bunlar, şunlar gibi kelimeler kullandı. Biz onlar, şunlar, bunlar değiliz. Biz halkın kendisiyiz. Halkın oylarıyla seçilmiş belediye başkanları, meclis üyeleriyiz. E, bu konudaki tavrımız bundan sonra aynı şekilde devam edecektir. Saygılar sunuyorum.
Belediye başkanlarımız, saygıdeğer grup başkan vekilimiz, saygıdeğer büyükşehir meclis üyelerimiz, bizler Cengiz Ergün'e karşı yaptığımız toplum çıkarına dayalı muhalefet nedeniyle Cengiz Ergün'ün aylardır kimyasının bozulduğunu net bir şekilde görüyoruz. Karakoca olayından başlayan imar skandalı, yine kendisine ait parsellere verilen imar skandalı, yine Çetin Akın Başkanımın dediği gibi Fırat Çakıroğlu üzerinden şov yapması, alkollü yerlere verilen ruhsatta yine insanları manipüle etmesi ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu konuda net duruşu, Cengiz Ergün'e hiçbir konuda boyun eğmemesi Cengiz Ergün'ün kimyasını bozmuştur ve bugünün yaşandığı, bugün yaşanan olay da bunun en somut göstergesidir.
Bizler Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu şehirde ve ülkede toplumsal muhalefet çıkarına, toplum çıkarına duruşumuzu devam ettireceğiz. Biz Recep Tayyip Erdoğan'a boyun eğmedik. Onun Manisa'daki temsilcisi Cengiz Ergün'e de hiçbir zaman boyun eğmeye niyetimiz yok. Ben sayın başkanlarımızın, meclis üyelerimizin bu onurlu duruşundan dolayı kendilerini kutluyorum. Sonuna kadar arkalarında olduğunu belirtiyorum. Manisa İl Örgütü olarak on yedi ilçe örgütümüzle birlikte ben bu mücadelenin toplum çıkarına, zafere ulaşana kadar devam edeceğine eminim. En sonunda toplumsal çıkar, toplum mutlaka kazanacaktır. Tekrar sevgiler, saygılar sunuyorum.